Anda Metin hocamız hatta. Metin hocam, mutlu akşamlar, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, selamlar.
Çok mersi.
Teşekkürler hocam. Hocam kutlarız öncelikle Buksaş galibiyeti, çok önemli bir galibiyet tabii şampiyonluk yolunda ilerlerken Bandırma'nın takılması ve sizin galibiyetinizle birlikte bu galibiyet çok daha anlamlı bir hale geldi. Öncelikle bir karşılaşma yorumu alabilir miyiz hocam sizden?
Vallahi ilk yarı belki çok arzu ettiğimiz gibi olmadı ama tabii bu tip rakiplere karşı özellikle kendi evimizde erken bulacağımız gol hem skor olarak hem oyun olarak bu saatten sonra özellikle son haftalara girdikken bizi rahatlatacaktı ama kaçan penaltıyla beraber biraz moral bozukluğu oldu ama sonuçta da hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Çok üst düzey bir oyun olmasa da rakibin hiçbir pozisyonu vermeden beklediğimiz, hak ettiğimiz diyelim galibiyeti almış olduk. Çok da ihtiyacımız olan diyelim böyle bu yarışta muhakkak kazanmamız gereken bir maçtı zaten. Onu da beklediğimiz gibi, maçtan önce beklediğimiz gibi galibiyeti almış olduk.
Evet hocam, ilerleyen haftalarda bizi nasıl bir Göztepe bekliyor? Özellikle taraftarlar bunu çok merak ediyor. Artık haftalar ilerledikçe tabii stres de artmaya başlıyor. Oyuncuların moral motivasyonu ne durumda şu anda?
Vallahi tabii şu anda iyi. Özellikle hem bizim galip gelmemiz, 3 hafta berabere kaldık. Onun ardından galip gelmek, artı rakibin takılması da moralleri düzeltti tabii ki. Ama daha önce söylediğim gibi yani bu yarış son haftaya kadar devam edecek her şartta. Böyle düşünüyorum. İnşallah son haftada ipi göğsünden biz olacağız diye düşünüyorum.
Evet Metin Hocam, iyi akşamlar. Kutluyoruz öncelikle.
İyi akşamlar.
Evet, benim merak ettiğim bir şey var. Tabii sosyal medyada bir takım dalgalanmalar oluyor. Siz de maç sonunda bir hayli de taraftar ısrar etti. Yani bu tabii ben kendi görüşümü sorarsanız ben Göztepe kaptanlığı yapmış, teknik adamlık kariyerini sevdiği kulüp, sevdiği renkler adına ikinci lige taşımaya karar vermiş, bu özveriyi göstermiş bir Metin Diyadin'in hangi koşulda olursa olsun eleştirilmesinden yana değilim. Bilakis teşekkür edilmesi lazım. Bunu arkamdan da söylüyorum. Şimdi yüzüne de söyleyeyim. Tabii ama maalesef bazı eleştiriler var. Bu eleştirilerin boyutları da zaman zaman dayanılmayacak koşullara ulaşıyor. Ya bu konuda ben merak ediyorum. Taraftarla aranızda bir sorun var mı? Siz bu görüşü nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de biraz geç çıktınız.
Hangi konuda eleştiri var onu tam bileyim de çünkü açıkçası çok
Yani biraz sanırım Son haftalardaki, son iki haftaki gol kısırlığı üzerine. Ve bir de sizin tabii taraftarla biraz daha sıkı diyaloğa girmediğiniz bazı çevrelerce belirtiliyor.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim ben. Tabii yaşı yetenler iyi bilir bunu. Herhalde 30-35'in üstü iyi bilir. Ben o taraftarla beraber o tribünlerin önünde çok göz gözü çektim zamanında şampiyonluklarda.
Evet. Evet.
Öyle tribüne yok geç geldiği gibi şey de ben zaten içerideydim. Yani maç biter bitmez içeri gittim. Sonradan çağırınca beni tribünlerden olunca geldim.
Evet.
Bu tip eleştiri asla kabul etmem zaten. Çünkü 15 yıl önce o göz gözleri ben çok çektim o taraftarların önünde. Onlarla beraber bu tip eleştirileri kabul etmem mümkün değil zaten.
Evet, evet.
Biz geçmişten yaşayan bir insan değiliz ama sevgi bakımındansa, Göztepe taraftarı bakımındansa biz burada yaşı yetmeyenler gidip öğrenebilirler. Biz burada maddi manevi neler yaptığımızı onlar iyi bilirler. O dönemi yaşayanlar iyi bilir.
Evet, ben gayet yakından tanıyayım onları. Kendi görüşümü de söyledim sana açık açık. Bunu özellikle vurgulamak istedim.
Ama benim sosyal medyayı da açıkçası takip etmiyorum. Bunu açık buradan söyleyeyim. Ama duyuyoruz tabii.
Evet.
Önemli değil. Herkesin canı sağ olsun. Ama ben Twitter antrenörlüğü yapmıyorum ben. Ben sadece işimi yapıyorum.
Süper laf. Hocam tebrikler.
Olduğu kadar, yaptığım kadar.
Çok güzeldi.
Evet.
Ben buraya gelirken, yani biz buraya gelirken sevdiğimiz bir kulüp, şampiyonluk yaşadığımız taraftarı da arkamıza o gücü alacağımızı düşünerek, hissederek geldik. Eğer bir özveri varsa biz kendi adımıza bunu yaptık zaten. İnşallah sonunda da beklenene cevap veririz. Biz buraya çok açık samimi söyleyeyim. Ben buraya ne emekli olmaya geldim ne de heykelimi diktirmeye geldim ben buraya. Sadece sevdiğim bir kulübe ve başkana beklenilen katkıyı yapabilmek adına geldim.
Doğrudur.
Yapabilirsek de mutlu oluruz. Bu liglerde bunun birçok örneğini her yerde yaptım. Olursa da burada çok sevinirim. Olmasa da çok fazla yapacak bir şey yok. Bunun adına elimden gelen bütün gayreti gösteririm. Yine tekrar ediyorum. Ben buraya ne emekli olmaya geldim ne de heykelimi diktirmeye geldim. En son Göztepe'nin büyük başarısında işte söylenilen büyük başarıda 15 yıl önce biz yer aldık. Ama tabii belki daha önce söylediğim gibi yaşı yetenler bunu hatırlayabilir.
Evet.
Önemli değil ya. Kim ne dediği de çok önemli değil. Herkesin canı sağ olsun. Fark etmez. Biz bazı insanları Bazı insanlar için geldik katkı yapmaya. İnşallah yapabilirsek mutlu oluruz yani. Benim adıma başka bir sorun yok yani. Kim sever, kim sevmez.
Evet.
Ama ben insanlarla ilişkim sahici olur. Yani benim dostluklarım, arkadaşlarım, insanlarla bütün ilişkilerim hep sahicilik, gerçekçilik üzerine kurmuşum. Yapmacık olmaz. Böyle farklı farklı davranışlar, herkesin doğal bir yapısı vardır. Dışarıdan soğuk da görünebilirim. Çok doğal, bunu da biliyorum. Ama benimle ilişkisi olan insanların çok bizim samimiyetimizi bilirler.
Evet.
Ama benim herkese de birebir ulaşma şansım zaten yok. Mesleğim gereği de yok zaten. Olamaz da zaten. Onun için bilmiyorum, herkes her şeyi düşünebilir ama ben sezon sonuna kadar elimden gelen katkıyı vermeye çalışıyorum. İnşallah herkes de mutlu olmak isteyenleri daha çok, daha doğrusu mutlu etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Başarırsak da biz de mutlu oluruz. Manevi bir haz alırız. Başka bir sorun yok benim adıma.
Evet, ben tabii bunun özellikle altını çizmek istedim. Tabii senden de bu yanıtları, bu sözleri duymak istedim Metin Hocam. Seni hem o şampiyonluk mücadelesinde tanıyoruz, hem kişiliğini, hem antrenörlük kariyerini, hem yaşama bakış biçimini, duruşunu, hepsini ben gayet yakından biliyorum ama ben bir kez daha bunları senin ağzından duymak istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten sizin gibi teknik direktörlere ihtiyacımız var. Çünkü beni sadece şu cümle etkiledi. Ben Twitter antrenörlüğü yapmıyorum dediniz.
Antrenörü.
O zaten yeter. Gerçekliğinize ve Göztepe Kulübü'ne vereceğiniz desteğe ben çok inanıyorum. İnşallah mutlu sonu da hep beraber yaşarız.
Hocam tabii şimdi gelecek haftalarda yarış biraz daha kızışacak.
İnşallah, inşallah.
Böyle kafanızda puan ve strateji açısından bir taslak var mı? Neler düşünüyorsunuz en azından kalan haftalar için?
Vallahi şöyle, yani bunu puan olarak şu hedef puan şu anlamında tespit etmek doğru değil diye düşünüyorum. Çünkü ben şuna inanıyorum. Rakibimiz bizden daha fazla takılacağını düşünüyorum. Mühim olan biz kendi maçlarımızı kazanmak ama bizim de tabii zorlu maçlarımız var muhakkak. Ancak bu yarışında ligin sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum. Olaya da şöyle bakalım. Biz zaten geldiğim günden beri zaten puan olarak geride Göztepe. Yani biz geldiğimizde de 6 puan gerideydi zaten.
Evet.
Yani onu bir türlü öne geçmek için çok çaba sarf ediyoruz. Ama yaşadığımız tabii ki ligde yaşadığımız bazı zaman zaman sakatlık olsun, cezalar olsun ya da bir süreklilik kadro anlamında da süreklilik hiçbir zaman yakalayamadık bazı durumlardan dolayı.
Birçok faktör bunları da sayabiliriz ama bu asla yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Hiçbir tarzım değil. Bugüne kadar hiçbir maçtan sonra konuşmam da zaten. Yani bunlar bir mazeret gibi anlaşılır diye birçok şeyi saymıyorum.
Evet.
Çok önemli değil.
Ama müthiş bir
Mühim olan realite ve realitedir ve sonudur.
evet. Ama,
Biz de bu anlamda kendi üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Yani. Başarılı olursak ne mutlu olur yani.
hocam tabii müthiş bir kart.
Başarısız olursak da ilki olur burada.
Evet. Biz başarılı olacağına
Yani milletin beklediği anlamdaki, saha skorları anlamındaki ya da hedef bakımından beklenilen başarı onlar adına. Yoksa bu hafta itibariyle biz geldikten sonraki dönem, kendi dönemle ilgili bu ligin lideri zaten Göztepe. Ama doğal olarak, puan olarak geride aldığımız için yakalama adına bir çaba sarf ediyoruz rakibimizi yakalama adına. Yakalayıp şampiyon olursak da kendi camiamıza, taraftarımıza bazı eleştiriler varsak da onlar bizim taraftarım, kendi camiamız öyle gördüğümüz için zaten bu ligdeyim ben. Ama bu insanlar arasında nasıl değerlendirilir bilmem.
evet.
Yaşatabilirsek o başarıyı mutlu oluruz. Onun haricindeki de bizim adımıza ilk olur yani.
Evet. Peki hocam
Ekran baktığı zaman insanlar görür yani.
o konuda bizim kuşkumuz yok. Kartlar bir hayli yara açtı size. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, o ilk
Ve sakatlık konusu da hocam.
yarıdan çok birikti. Yani. Evet, ilk yarıdan çok birikti sarı kartlar. Yani ilk yarıdan gelen birikimlerden işte böyle her hafta 2-3 tane doğal olarak düştü bu döneme. İnşallah onlarla beraber bu dönemi de aşarsak, şu 1-2 maçlık bölümü de aşarsak hepsi de kartları da sıfırlamış olurlar. Sakatlıksa o oluyor işte, her zaman zaman takımlarda oluyor, bazen sayısal çok oluyor. Ama biz bunun hem Atatürk Stadyumu'ndan dolayı da yaşadık bunu. Bazı oyuncuların tam hazır olmayışından dolayı da yaşadık. Yani antrenman eksikliğinden dolayı özellikle devre arası hamlelerde. Ama maalesef oluyor işte. Ama yani ben bütün oyuncu kadrosuna inanıyorum zaten. Yani bize zaten kadro sürekliliği anlamında belki beklenti ama bazen elimizde olmuyor. Sakatlık cezalardan dolayı da böyle durumlar oldu. Ama bütün oyuncular kullanıldı yani özellikle ligin ikinci yarısına bakıldığı zaman ilk yarıdaki gibi değil. Eldeki mevcut bütün oyuncular forma şansı buldu. Hepsi oynadı. Hepsi katkı yapmaya çalıştı. Mühim olan oynayan oyuncu, giren çıkan oyuncu hepsinin katkı yapması.
Takım olmak da böyle bir şey zaten.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, değerli yorumlarınızı bizlere aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Başarılar diliyoruz hocam. Her zaman arkandayız.
Başarılar.
Sağ olun.
Kalbimiz seninle, seni de iyi tanıyoruz ve biliyoruz.
Hepinize selamlar. Sağ olun.
Mehmet Sepil gibi tıpkı senin de Göztepe için bir şans olduğuna inanıyorum ben. İnşallah sonu güzel olur.
Hayırlısı inşallah. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Çok mersi.
İyi yayınlar.
Evet, hocamızı dinledik. Şimdi kısa bir reklam arası verelim.
Evet.
Reklamların ardından yine burada olacağız.